Evet, saygıdeğer kardeşlerim. Mantis serisine devam ediyoruz Myglin'le. Mantis güzel araba, tavsiye ederim. Batmobile'e benziyor biraz. Tipi iğrenç görünebilir ama güzel yani.
Tipi iğrenç görünebilir ama güzel.
Kullanışı güzel.
Üzgünüm neydi? Üzgünüm. Yanlışlıkla çarptım. Ben kolla oynuyorum.
Avuk. <laughs>
Yaptım ama. Aa ben... Ne oldu orada? Ama yiyeceğimiz belliydi sanki.
Evet, biraz öyle.
Top koştur.
Helal.
Adamı vurdum. Bak.
Ha, onlar da yok abi, o patlatmamışsın ki.
<laughs>
Engellemişsin.
Omuz at, omuz omuza.
Omuz atmışsın ha.
Ya çok pis dengesini bozdum valla. Kızdı herhalde. Helal.
Boş hareketler.
Güzel. Hadi be.
Oo, engelledi.
O adamı geçtim dedim ama.
Bu da bana vuruyor.
Kızdırdım ya onu, o yüzden öyle.
Ya değmedim. Hayır.
Ben easy topu kontrol edeyim dedim. Ben dikkat etmedim ki orada mı ya.
<laughs>
Ya çok burada önüme alıp gideyim dedim. Adam önümdeymiş.
Adam oraya düştü. Yok düştü, yeni düştü. Havadan indi oraya.
Ya o zaman şansıma <laughs>
Loot düştü adam.
Allah'ım ya.
O hep şey oyuncu böyle agresif, böyle her topa sıçrayan ama vuruyor da yani, hani her topa sıçrayan diyorum ama vuruyor da yani. O hep agresif. Bak her topa çıkacak o şimdi. Hiç böyle pas olur bilmem ne hiç onu düşünmüyor yani.
Böyle yapıyor sonra easy gol.
Ben her topa çıkayım vurayım. Bak ikisi de çıktı, gördün mü?
Ha. Vur. Easy.
<clears throat> Yani o demiyor mesela, orada demiyor ulan çıksam mı diye bir anlık böyle refleks gelmiyor adam.
Evet.
Aa çıkıyor.
Aa o ne? Ne oluyor lan? <laughs> Bir şeyler oldu. Helal. Üf. Seninki vurdu yine.
Her topa.
Öf.
Bak her top orada topa çıktı mesela. İyi yaptı. Ama düşünülebilirdi yani.
Abi.
Çıkarılır mı bir düşünebilirdi ama düşünmedi yani. Çıktı burada işine yaradı.
Adama bak pas attım gene burada ya. O da affetmedi yani. Oraya atabildi top. Helal olsun ne diyeyim.
Bunu da affetmememiz lazım. Şimdi ben alacağım topu.
Öf.
Bunun vuracağını bildiğim için çıktım topa.
Helal.
<laughs> Helal. Şöyle bir gelişine vursam.
Dengesini gene bozdum. Gol.
Al. Ben vuramadım yine. Benim hatam.
Çok iyi çalım. Helal.
Bize gelen hatanı böyle bir karşıladık mı arkası bomboş. Yapıştırdın sen de.
Bu ne oldu? Sen ah be güzeldi.
Ah.
Ben de. Bak yine yapamadım şunu ya. Yani o toplar adamla... Of, çok iyi sıkıştırdın.
Aa, sıkıştı.
Çok iyi. Harikaydı.
Aa ya. Gel buraya. Patlatacağım.
Patlatma dur.
Ben de.
O senden önce vuracaktı ya.
Aynen. Hayır. Aha. Sıkıştı bak. Ah, vurdu gene ya. Ya deli olacağım şu adama ya. Adamı patlatıyordum da patlatamadım.
Yenebilirdik bunları. Adam çünkü her topa çıktı ve yani başardı yani. Hani vurdu bir şekilde vurdu yani.
8 orta açmış adam. 8 şut çekmiş.
Niye? Her topa çıkıyor.
Adam Diamond 3 Gold.
Başardı yani.
Öteki de. Gold 3.
<laughs>
Roket pesim olsa çok iyi oynayabilirim.
Oynadık ya. <laughs> Filan. Biz kötü oynadık ya. Yani çok çok daha iyi oynadığımızı biliyorum yani.
Kötü oynadık ya. Ben kötü oynadım.
Ben de. Boş kaleye falan girmeyince hele GG yani.
Oo, double tap falan bir şeyler. Ne oluyor abi?
Bak şimdi. Pas verdi geri. Al işte. Patladı.
Ay, orta oldu. Ya abi bu nasıl orta olabilir? Ben anlamıyorum. Oradan nasıl orta olabiliyor ya?
<laughs> Yok benim hatam. Ya bak o golü atacaktım ya. Bitecekti yani. Bu böyle moral bozukluğu oluyor. Onu toparlamak lazım hemen.
Ne oluyor abi? Kimse gitmiyor. Sen de o. Helal. Aa, beni patlatmaya O ne be? Uf.
Ah.
Tugay senin push to talk değil mi?
Değil o çıkardı.
Şu an değil. Yapabilirim. Şimdi yapayım hatta, yemek yiyeceğim. Burada olmaz.
<laughs>
Mouse'un ön tuşu bozuldu da dün ağlamayayım diye yaptım. Bir de <laughs> oynuyorduk.
Üf.
Yok ya yani. Toparlamam lazım.
2,5 dakika var. O ne ya? Double jump yapamadım. Nosum yok var ya. Oo. Oh! Helal.
Sana helal. Onu vurmasan adam yanılmayacak.
O ne ya?
Güzel. Oo!
Ah gene iyi sıkıştı.
Çok iyi sıkıştı. Bak onlar önemli hareketler.
Ne oluyor? Bana vuruyorlar.
<laughs> Bilerek vurmadı da.
Biri burada. Ya!
Ah ulan!
Ya arkamdan geliyordu, korktum ya. Aha. Çok kötü oldu. Helal.
Daha iyi oldu.
Sen de duydum seni. Helal be. Gol. Bu kadar.
Durum 2-1. Şeyden çık. Riskli topa. Hadi sen de.
<laughs> Al işte topa bak.
Lan vallahi girdi dedim ya.
Pardon.
Yok, sıkıntı yok. Güzel.
Sana bıraktım. Helal.
Çok belliydi ya. Lan!
Hadi be. Pardon. Görmedim seni. Duymadım ya.
<clears throat> Yani iyi vurabilir miydim bilmiyorum. Çok pis gaza gelmiştim. Ah lan!
Ya.
<laughs> Ulan kaç maçtır ya. Bak yenildiğimiz bütün maçlar böyle. İki maç yaptık. İkisinde de bir farkla yendik.
Yani.
Yani ondan önceki iki maç win. Şimdiki iki maç lose. Ulan Dax. Ulan Dax sen. Bir maç daha atalım hadi.
Aa, fil düştü. Küçük fil ismi. <laughs> Küçük fil.
Demek ya? Fil.
Küçük fil ismi. Küçük. Normal fil değil.
Peki gerçek.
Küçük herhalde. Tam boyutunu göremedim ama küçük diyorsa. Abi. Bu sağ ekran kartı düş.
Nasıl da?
Üf.
<laughs> Gömçüreceğim sandı ama hafif bir dokunuşla.
Nice. Of.
Sen git. Ben gitmiyorum.
Adam şu an dedi ki bu herif plat 5.
Plat 5.
<laughs> Pardon. Diamond 5.
Aa, çıkmadı topa.
Ya nasıl? Nasıl?
Ne oldu?
Abi değdim. Bak şurada değdim. Ya burada bu açıda gözükmedi de yani. Bak niye biliyor musun? Ben 55 pingim, adam 28 36 ping abi.
55 olsan iyi. Ya üf. İlla böyle mi yapalım? Bak vuramadım bir de ya. Bak sinirimden oynayamıyorum şimdi ya.
Orta oldu. Hay Allah.
Ah! <laughs>
Hay Allah'ım, bak orada bana çarpıyor abi top.
Evet gördüm ya.
Yani kaleden sekecek gidecek bak. Buradan sekecek gidecek.
<laughs>
Ben oradayım.
Onu da yani ne yapacaksın kardeşim ya.
Hadi tut bakayım.
Bir füze attım evet.
Down.
Double jump yok.
Ayağının tam burunuyla değil de üst tabanıyla.
Ben de. Değilmiş, adam geldi. Bunu engelledim bak, bu çıkamıyor topa. Ne oluyor ya?
<laughs> Adamlar. Of.
Köşeye atamadım orada, adamın üstüne attım.
Adamlar ne kurtardı ya. Bak bak. Boş kaleye yine atamadım, gördün mü?
Ama buna <laughs> attın ama garip bir şekilde.
Yani o tamam bak bu ara bak.
<laughs>
Şurada ayarlayamadım yani. Yanlış çıkarsan bak burada arabanın burnunu çevirdim tamam. Ama orada ilk yanlış çıktım lan şöyle olur dedim, kaleye gider dedim, gitmedi. Hani A'ya D'ye basıp sıçrıyorum ben. O ne?
Ah var ya, oradan yerden siliktirecektim öyle yapıp da işte. Bazen düşündüğümüzü yapamıyoruz. Ya abi iğne deliğine soktu. Git gömlek falan dik ya.
<laughs> Harbi iyi soktu ya. Bak şurada bak nasıl değmedim ya. Bak bak. <clears throat> Sen git.
Oy.
Helal. Duvara dimdik sür.
Bu kadar oldu.
Yo, çok iyiydi. Tam istediğim gibi sürdün.
Hayır. Pas oldu. Öyle devam.
Yok nasıl?
Ya!
Oh! Oğlum adam var ya. Şerefsizim, nokta atışı Schneider gibi sokuyor cuk cuk ya. Bak. <laughs> İyi vurdu canım.
Posterlik atlamış.
Çok çok güzel vurdu yani. İkidir yani. Bırak. Ha sen de. Şimdi sıkıntı ortaya gidecek.
O neymiş be?
Güzel açı.
Önünde kaldı.
Gördüm. Bak bak. Arkadaki hep dibimizde. Olsun bitti.
<laughs> Ya tamam ya tamam.
<clears throat>
Git gol ol bir de. Ne oluyor abi? Adam atamadı.
Atamadı da. <laughs> Yani tam bir fail'ız ya. Bozulduk. İkinci videoda bozulduk.
Değil olduk, bozulduk. Toparlanalım. Hadi.
Ya hayır, çarpıyor bir yerlere, kaleye gidiyor. Ben bunu anlamıyorum.
Ah orada bak, orada da oo güzel pas lan. Çok güzel pas. Orada da dikine vursan hazırdım ben çıkmaya yani.
İşte değişik bir şey yapayım dedim.
<laughs> Güzel oldu. Harika pas.
Buna nerede?
Mosa gitti.
Ah. Aha boş kale.
Yok ya, şey çıktı topu. Aha iyi oldu bu. Sende. Olsun, sıkıntı yok.
Ya nasıl sıkışmadı o? Riskli hareketler. Ha. O!
Hadi be.
Lan!
Yani şu golü yedik ya. İnanmıyorum gerçekten. Gol atacakken gol yedik. Şu topu kontrol edemedim şurada. Bitti yani. <clears throat> Halbuki direkt o üstümde ya. Direkt tık tık bir double jump daha atacaktım topu yani.
Evet. Aynen. Ben onu yaparsın diye bekledim ama dedim herhalde başka bir şey düşündü.
Devam yani. Vazgeçmek yok. Niye vazgeçelim değil mi kardeşlerim? O yüzden Mantis serisine devam.